Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte buradayız. Sizlerle birlikte bugün en popüler olan bu squishy'yi açıyoruz. Işık yanıyor. Olmuyor, neyse. Hiç uzatmadan açalım. Anam, açıldı mı? Bir gösteremeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gösteremeyeceğim şu an. Evet arkadaşlar, kestim. Oy, dokunmak çok eğlenceli. Şu boncukları bir şuraya atalım. Arkadaşlar şaka mı şu an? Bildiğiniz haletim squishy. Arkadaşlar bir dakika, ışığı kapat. Evet arkadaşlar, ışığı kapattım. Işığı yanacak. Bakın arkadaşlar. Işığı yanıyor. Çok eğlenceli. Işığı söndüğünde ışıkları açacağım. Işıklatacağım. Işıklatmıyor. Işığı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Işığı açtım. Şimdi bunları squish'imize yerleştiriyorum. Hadi ay. Bunu buraya koydum. Ay, bu da yaramaz çıktı. Hep istemişimdir. Bugün en bir yerde bulduk. Arkadaşlar arkadan annemin ve abimin sesi geliyor. Ay, yanlış yer. Evet, böyle oldu. Son iki tane kaldı. Bunları da nereye koysam diye düşünüyorum. Yok ya, bir tane kalmış, yanlış söylemişim. Bunu da nereye koysam? Yok ya, bunu koymayayım. Evet arkadaşlar, güzel oldu mu? Evet arkadaşlar, squish'imiz böyle. Evet arkadaşlar.
Böyle açılış videoları böyle çok gelmeyebilir. Bu ilk açılış videomuz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.